Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, Şubat iki bin on dokuz burç yorumları ile karşınızdayım. Nasıl bir aydayız? Ee, tabii ki Mars ve Uranüs kavuşumuyla son derece dikkat çeken bir ay öncelikle ve Mars yuva göstergeniz, aynı zamanda Uranüs'le yuvada kavuşacağı için aile ilişkileri çok ön planda diyebilirim. Ee, ev hayatınız vurgu kazanıyor, ebeveyn ilişkileriniz vurgu kazanıyor. Bir kere burcunuzda Satürn, Plüton gibi e, gezegenler var. dört Şubat itibariyle Venüs'ün burcunuza geldiğini ve Venüs'ün Satürn, Plüton'la yakın ilişkide olduğunu görüyoruz. Ve e, Mars'ın da Uranüs'le kavuşumu, yani öncü burçlarda yine öncü bir burç olduğunuz için önemli bir süreçte olduğunuzu anlıyoruz. Yani e, hayatınızda yeniliklere, değişimlere, ev koşullarınızda dahil olmak üzere e, yaşam şeklinizde bir yeniliğe açık olma potansiyeliniz var. Aniden sürpriz bir şekilde ev değiştirme kararı alabilirsiniz örneğin ve veya ailenizde e, yine aile bireyleriyle ilgili de olabilecek, aileyle, yani aile vurgusu çok çok fazla diyeyim kısaca. E, dolayısıyla bir yenilik, bir yapılanma süreci içerisinde olabilirsiniz. Şimdi Venüs kariyer göstergeniz burcunuzda e, güzel destekler getirebilir aslında. Yani finansal anlamda, kariyer anlamında, planlarınız ve geleceğe dair plan ve veya hedeflerinizle ilgili konularda Venüs'ün burcunuza gezinmesi çok güzel. Ama sanki bir durumu finalize edip tamamladıktan sonra yeni bir oluşuma hazırlanıyorsunuz ve bu noktada bir kırılım söz konusu. Ya bir iş değiştirmek, ya bir ev değiştirmek veya kiminiz için de yaşam şeklinizde bir yenilik yaratmak ya da yakalamak diyebilirim. Çünkü e, Ocak ayında burcunuzda gerçekleşen tutulmayı Satürn tetiklemekte. E, dolayısıyla sorumluluk ve inisiyatif aldığınızı söyleyebilirim. Şimdi Mars'ın Boğa burcuna gelişi, e, Aslan burcunda gerçekleşecek, gerçekleşmiş olan yirmi bir Ocak'taki tutulmayı aktive etmesi sebebiyle de önemli. on dört Şubat'ta Mars Boğa burcunda ve finans ve ekonomi alanınızda gerçekleşen tutulmayı aktive etmekte. Dolayısıyla gider gelir dengeniz çok ön planda. Yani bu noktada bir yapılanma veya yapı değişimi ve beraberinde ay ortası itibariyle finans ve ekonominin çok vurgu kazanması anlamına gelmekte. Şimdi e, Kova burcunda olduğunu görüyoruz Güneş'in. dört Şubat'ta aynı zamanda bir yeni ay gerçekleşecek Kova burcunda. Bu da toplu bir paranın elinize geçme potansiyeli demek. E, bu noktada elinize geçecek bir fırsat kazanımın, belki de ay ortası itibariyle yatırımı ile ilgili bir konuyu düşünecek olabilirsiniz. E, sonuç olarak Mars-Uranüs kavuşumu, eğer elinizden çıkartmak istediğiniz bir malınız varsa bunu rahatlıkla bu ay satabilme potansiyelinizi anlatmakta. Dolayısıyla biraz böyle ev, evle ilgili mal, mülk, yatırımlarla ilgili durumlar, finansal anlamda beklediğiniz bir destek beraberinde ve ay ortası itibariyle bir yatırım, bir şey satıp bir şey almak belki ön planda olabilir sizler açısından.
Evet, e, Mars'ın Boğa burcuna gelişi e, burcunuzu çok güzel destekliyor. Aşk, motivasyon alanınız Boğa e, ve Mars buradan geçeceği için aşk çok canlanacak. E, kiminiz aşık olacaksınız belki ya da belki de aşkla ilgili konularda biraz eforunuz artacak. E, biraz rekabete girme enerjisidir. Mars yüksek eylem ve enerjiyi sembolize ettiği için e, bu noktada aşkın görünür olması veya e, eğer olası bir şekilde hani aşk ve motivasyonla ilgili pürüzleriniz varsa, kafanızda soru işaretleri varsa bunun fazlasıyla masaya yatması ve konuşuluyor olması ihtimalini çok kuvvetlendiriyor Şubat. Çünkü burcunuzdaki tutulma artık ben hayatımda bunu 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 istiyorum ve yapılanıyorum dediğiniz için hayatınızdaki pürüzleri temizliyorsunuz aslında. Dolayısıyla hani bu noktada aşkta eğer kafanızda biraz endişe veya soru işareti barındırıyorsa bu noktada da eyleme geçiyorsunuz. Ya yola devam ya tamam kararı alıyorsunuz diyebilirim. Evet, yeni ay finansal ve ekonomik anlamda bir desteği e, düşündürmekte. Şimdi e, Merkür aya başlarken Kova burcunda on e, Şubat itibariyle Balık burcuna geçiş yapacak ve e, bilgi iletişim trafiğinizi hareketlendirecek. Kiminiz belki seyahat ve yolculuklar için biraz e, hareketleniyorsunuz. Belki e, yakın çevre ilişkilerinizle ilişkileriniz öne çıkıyor, vurgu kazanıyor. Aynı zamanda on dokuzunda Başak Dolunay'ına da baktığımızda bilgi, iletişim, seyahat, yolculuklar aksınızın da e, ayın ikinci yarısı itibariyle vurgu kazandığını görüyoruz. Dolayısıyla sürpriz bir seyahat, yolculuk kararı ayın ikinci yarısı itibariyle gündeminizde de olabilir. Ama aynı zamanda imzalar, kontratlar, sözleşmeler gibi konularında dikkat çekebilme potansiyelini anlatabilir sizler açısından. Evet, ayın e, özellikle on sekiz, on dokuz, yirmi Şubat tarihlerinde Merkür-Neptün kavuşumu olacak. Yakın çevre ilişkilerinizi anlatan alanda yapacaklar, yapacak bu kavuşumu. Dolayısıyla biraz zihnen e, odaklanmak konusunda zorluk yaşayabilirsiniz. Yakın çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinizde biraz böyle kırgınlıklar söz konusu olabilir veya yanlış anlaşılmalar. E, buna biraz dikkat edin. E, ve özellikle Mars'ın, Dolunay'ın, Başak Dolunay'ının burcunuzu desteklediğini de söyleyebilirim. Bu noktada önemli fırsat kararlar da alabileceğiniz potansiyel bir ay. Yani yapılanmayla ilgili dikkat çeken bir süreç içerisinde olduğunuz net gözükmek, gözükmekte. E, tabii bu noktada e, inisiyatif aldığınız ve ya da aldığınız inisiyatifin e, fazlasıyla netleştiği ve görünür olduğu bir Şubat bekliyor sizleri sevgili oğlaklar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.